Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere güzel nefis Ramazan pidesiyle geldim. Pidemiz için ilk önce iki paket instant maya aldım. Yoğurma kabına ve üç tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. dört su bardağı su ilave edelim. Suyumuz oda sıcaklığında, bardak iki yüz mililitre. Mayamızı eritelim. Burada altı su bardağı aynı bardakla ölçülü unumuz var. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Çok yumuşak, ele yapışan hamur yapmamız gerekiyor. Pidelerimizin yumuşacık, puf puf olması için. Hamurumuzu özleşene kadar bu şekilde yoğurdum. Hamurumuzun kapağını kapatıyoruz. Mayası gelene kadar otuz dakika bekleyelim. Ve otuz dakikanın sonunda hamurumuz mayalandı. Görüyorsunuz. Bu şekilde kıvamı. Şimdi tezgahıma aldım. Hamurumuzu güzelce toplayalım. Pidemizin boyutu için hamurumu parçalara kesiyorum. Hamurumuzdan eşit olacak şekilde bezeler yapalım. Bezelerim tamam ve tepsime mısır unu ekledim. Mısır unu gerçek pide tadını veriyor. O yüzden altına ekledim. altı adet bezemiz oldu. Yani altı adet pidelerimiz pişecek. Şimdi tepsime yerleştiriyorum. Çok yapışkan gördüğünüz gibi.
Tepsi mayası için üzerini kapatalım. on dakika bekleyelim. Ve on dakikanın sonunda örtüyü aldım. Pidelerimiz için üzerine iki yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta beyazıyla birlikte güzelce karıştırdım. Ve bu şekilde üzerlerine süreceğim. Pidelerimizi ilk önce şekil verelim. Büyüklüğüne göre açalım. Fırına verecek zaman üzerinin desenini yapın arkadaşlar. Bu püf noktası, yoksa pide şekli olmuyor. Bu şekilde parmak uçlarınızla istediğiniz deseni verebilirsiniz. Pidelerimizin üzerine istediğiniz gibi susam veya çörek otu serpiştirebilirsiniz. Ben her ikisini de kullandım. Tekrar söylemek istiyorum. Pidelerimin altında mısır unu var. Gerçek pide tadını alabilmek için mısır unu ekledim. Ve ısıtılmış fırınımıza pidelerimizi götürelim. Pidelerim pişti. altı adet pidemiz tamamında. Sizlere şöyle yakından da göstereyim. Altında mısır unu dediğim gibi onu temiz bezle silince çıkıyor arkadaşlar. Ben akşam iftar vakti yaklaştığı için silemedim. Direkt öyle gösterdim. Kusura bakmayın. Size pidemin iç dokusunu göstereyim. Elimi yakıyor. Çok sıcak inanın. Şöyle bakın, kesinlikle hamur kalmıyor ve gerçek pide tadında. Çıtır çıtır.
Bugün sizlere Ramazan pidesi tarifiyle geldim. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.